Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğim. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili önemli bazı gelişmeler var. Piyasada bir hareketlilik var. Tabii ki bunda belli başlı bazı sebepleri var arkadaşlar. Bunlar üzerinden kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Ve piyasada önümüzdeki süreçteki beklentilerimi de dile getireceğim sizlere. Bildiğiniz gibi dün Bitcoin geri çekildiğinde hemen sizlere bir video çektim. Ve bu turuncu alanı belirttikten sonra burada görmüş olduğumuz mavi bölgelerle özellikle de bu alanlarda çok yüklü balina alımlarla ilgili bilgi olduğunu sizlerle paylaştım. Ve B T C'yi bu alanlarda toplayıp doksan sekiz bin alanına kadar taşıyacağım belirttim. Ve bunu Twitter üzerinden de paylaştım arkadaşlar. Bakın bir Aralık'ta. Ve buradan bir miktar B T C alıp spot piyasada kademeli takip edeceğimi, yetmiş sekiz bin stoplu ve doksan sekiz bine kadar da satmayacağımı belirttim arkadaşlar. Ve şu an için B T C'de çok güzel bir hamle geldi. Ortalamam neticesinde baktığımızda şu anda yüzde altı yedilik bir kar var. Bana göre çok güzel bir hamledir. Ve bu süreçte altcoin'lerle ilgili de zaten sizlere paylaşım yaptım. Burada özellikle de iki tane coin'den bahsettim. Bunlardan birincisi Supercoin'di ve burada da bir ara alan bölgesinde olduğumuzu bahsettim. Çünkü burada daha önce Supercoin'de biz buradaki hamleyi çok net bir şekilde yüzde elli ile yakaladık. Gerçekten büyük başarılı bir hamle katıldık arkadaşlar. Yakalamıştık ve dün yine sizlere bu geri çekilme sonrasında bu hamleyi paylaştım ve sonrasında çok güzel bir hamle geldi. Bundan önce de özellikle de sert geri çekilme dönemlerinde iki tane coin paylaştığımdan bahsetmiştim. O zaman hem Dash hem Z coin'i paylaşmıştım. Özür dilerim, Zen coin'i. Ve Dash'ta yüzde kırk altılara varan ve Zen'de de yüzde otuz altılara varan piyasanın hepsinin neredeyse geri çekilmesine, sert düşmesine, yüzde on beş yirmi düşmelerine rağmen bu iki tane coin ayakta kalmıştım. Burada da yine Süper Coin'i dün sizlerle paylaştım videoda ve yine en iyi ayakta kalabilen coinlerden ve ilk tepki verebilen en güzel coinlerden birisi oldu arkadaşlar. İşte Hebar'ı özellikle de o süreçte yine işte altın kesişim noktasıyla beraber takip etmiş olduğumuzu belirtmiştim. Katıldaki arkadaşlarla takip ediyoruz. Mesela B B'yi hala katıldaki arkadaşlarla takip ediyoruz. İlk karımızı da zaten direnç üstüne giderek aldık. Yani sonuç olarak piyasa sizlere fırsatlar sunmaya devam edecektir. Şimdi çok önemli gelişmeler var. Bu gelişmeler birincisi işte F E D tarafında olan gelişmeler. Bunlar neydi arkadaşlar? Faiz indirimi bu gerçekten çok önemliydi ve Fed'in neredeyse Aralık ayında yapacağı faiz indirimi kesin gibi. Ve sonrasında Fed'in bilanço daraltmayı tamamen durdurmuş olması, bu artık geçerli. Artık piyasadan para çekip yakmayacak arkadaşlar. En azından piyasadaki paraya karışmayacak. Likidite krizini çözmek için ilk adımdır. Tek başına yeterli değildir. Ama bu devam ettiğinde özellikle de parasal genişlemeyle beraber piyasalarda önemli hareketlilikler önümüzdeki süreçte bizleri bekliyor olacaktır. Şimdi bunun dışında Vanguard arkadaşlar bildiğiniz gibi BlackRock'tan sonra dünyanın en büyük portföylerinden birine sahip, dokuz trilyon dolar gibi devasa bir portföy yönetiyor. Ve o da artık Bitcoin ve E T F'lerine onay verdi arkadaşlar. Bakın bu piyasalar için olumlu bir durumdu. Ee, bunu şöyle de özetlemem gerekiyor. BlackRock da Daha önce piyasaya girdiğinde herkes işte çok büyük bir boğa bekliyordu. Ben bunun B T C üzerinde olabileceğini belirttiğimde hepiniz bana küfür ettiniz. Kısa ve orta vade için olumlu olabilir ama orta ve uzun vade için altcoin'ler için bir felakettir demiştim ki bunu yaşadık. Vanguard da buna benzer bir durumu sergileyebilir. Kısa ve orta vade için tekrar belirtiyorum. Bitcoin'e çok yarayacağını düşünüyorum. Altcoin'lere de kısmen belli başlı bazı coin'lere çok büyük bir hareketlilik getirebilir. Ama uzun vade için altcoin'ler için olumlu bir durum değildir. Devlerin piyasaya girmesi, devlerin piyasada çoğalması Bitcoin'e işte doğrudan belki olmasa da dolaylı olarak Ethereum'a, işte Solana gibi, Hebar gibi işte E T F'leri olabilen coin'lere yarayabilir ki yarayacaktır. Bitcoin üzerinde çok büyük fayda olacaktır ki ben Vanguard olayından sonra iki bin yirmi yedide Bitcoin'in yeni bir A T yapmasını beklerim. Herkes ayı beklerken. Bunu da altını çizerek belirteyim. Ama altcoin'ler için sadece ayrışabilen coin'lerde yine hamleler ama bütünün geneline yayılabilecek bir yükseliş asla beklemem. Bunu da altını çizerek belirteyim. Yani işte hepsinde yirmi x'ler otuz x'ler beklemek gerçekten hayal olur. Bunun dışında işte Trump özellikle de yeni Fed başkanını seçiyor. Yarın açıklaması bekleniyor. Bu piyasalar için yine kısa vade bir tetikleyicidir. Çünkü bildiğiniz gibi Fed başkanı şu anki Powell piyasalarda çok büyük bir baskı unsuru olarak görülüyor. İşte geç kaldığı söyleniyor. Birçok şey var. İşte iyi bir yönetim sergilemediği bildiriliyor. Kripto para camiası tarafından da sevilen bir isim değil. Çünkü yıllardır ben de kendisine papağan diyorum. E, normalde bildiğiniz gibi ekonomiler arkadaşlar lafla yürür aslında. Yani hani bizde şöyle bir laf vardır. Lafla peynir gemisi yürümez ama lafla ekonomi yürür arkadaşlar. Ekonominin yüzde sekseni laftır. Geri kalanı icraattır arkadaşlar. Ekonomiler böyle yürür. Bu yüzden ekonominin başında olan insanlar önemlidir. Zaten bugün A B D'den gelen son adımla beraber Hazine Bakanlığı artık daha efektif bir şekilde rol alacak. Bu da önümüzdeki süreçte artık Fed'in etkisinin yavaş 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 yitirileceği bir döneme doğru gideceğimizi gösterir ki çok farklı bir dünya yapısı artık bizleri bekliyor. Sonuç olarak çok olumlu gelişmeler var ama burada dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar da söz konusu. Bitcoin'de özellikle de doksan sekiz bin yüz bin bandında güçlü satıcılı bir kitle söz konusu. O bölgelere dikkat etmek gerekiyor. Bakın burada bir ara alan bölgemiz var gördüğünüz gibi. Bu ara alanın işte geçilebilmesi için arkadaşlar bakın burada özellikle de doksan iki bin dört yüz bölgesinin aşılması gerekiyor. İşte bu bölge aşılırsa o zaman kademeli bir şekilde biz doksan sekiz bin, doksan sekiz bin ve yüz binlere doğru bir hamle gerçekleştirebiliriz. Ama Fed haftası içerisinde olduğumuz için bence bu yükselişlerden sonra yine kademeli bir şekilde geri çekilmeler yaşanacaktır. Özellikle de Fed'den önce yani dokuz on Aralık gibi işte o dönemlerde bir geri çekilme yaşanabilir. İşte hafta sonuna gireceğimiz dönemde Cuma günü tekrar bir geri çekilme yaşanabilir. Ama sonrasında ben özellikle de Fed'in faiz indirimini gerçekleştirdikten sonra şahin konuşacağını düşünüyorum. Bunda piyasalara olumsuz etkiler oluşturacağını düşünüyorum. Piyasa bunu fiyatladıktan sonra da arkadaşlar ayın on beşinden sonra ayın sonuna doğru ocağın hatta ilk bir iki haftasına doğru Bitcoin'de, altcoin'lerin hepsi için söylemiyorum ama Bitcoin'de gerçekten çok iyi hamleler gelebilir diye düşünüyorum ben.
Çünkü artık birçok şeyi, birçok olumsuz durumu tamamen fiyatlamış olacak. Bu açıdan da bu çok önemli bir ayrıntı. Şu an Bitcoin dominansla beraber gidiyor. Altcoin'lerde özellikle de tepki alımları söz konusu. Burada önemli olan kademeli bir şekilde takip edip işte belli oranlarda kar almak. Doğru yer ve doğru zamanda bulunduğunuz sürece bu piyasada her zaman para kazanabilirsiniz. Süpercoin'i gayet yine başarılı bir şekilde yakaladık. Bitcoin'deki bu tepkiyi de gayet başarılı bir şekilde yakaladık. Önümüzdeki birkaç günün daha olumlu geçmesini düşünüyorum. Ama ondan sonra biraz temkinli olmakta fayda var gibi. Bugünlük sizlere aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyor, saygılar sunuyorum.